Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere yapı kapışması oynuyorduk. Ve arkadaşlar şefim maalesef gitti. Arkadaşlar evin iç dekorasyonlarını yapıyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi ben kendi evime dekorasyonlarını yapmaya başlayayım. Yatağımız bembeyaz güzel. Evimiz arkadaşlar beyaz melek olacak.
Çalışan bir askerdi. Bu törende aileden birisi askere alınması gerekiyor.
Şöyle büyük bir yatak koydum. Şaka şaka arkadaşlar, bu kadar büyük bir şey yapmayacağım.
Bu abla kardeşini iş yerinden almaya gelmişti. Fakat kardeşinin elinde 4 tane kova vardı. Motora nasıl bineceğini bilmiyordu. Videoya geçmeden önce bu örümceğin odana gelmesini istemiyorsan videoyu beğen, kanalıma abone ol ve yorumlara okulda en sevdiğin şeyi yaz. İşte tam bu sırada ablası kovaların ikisini kollarına taktı, bir tanesini ablasına verdi, diğer kovayı da çantasına geçirdi ve yoluna devam ettiler.
Evet arkadaşlar, kendimize bir tablo bulalım.
Sizce çok komik olmuş mu?
Oy.
Bu adam çocuklarına dudak şeklinde emzikler almış ve çocuklar emziği taktıklarında aşırı komik görünüyorlar. Sonra bir de komik gözleri olan gözlükler almış. İki çocuğuna da o gözlükleri takıyor. Çocuklar hem komik gözlü hem de dudaklı olarak komik oluyorlar. Ayrıca bu emziklerin su fışkırtma özelliği de var ve büyük abisi emziğiyle su fışkırtıyor. Birbirlerine bakıp gülüyorlar.
Evet arkadaşlar oldu.
Bu yeni doğmuş kedi yolda terk edildi. Önce bir araba çarptı ama mucizeyle hayatta kaldı. Yaralanmıştı ve oradan çıkması imkansızdı. Otobanın ortasında yatıyordu. Bazı insanlar kediyi gördü ama yanından geçtiler. Bazı kamyonlar bile üzerinden geçti. Ama kimse arabasını durdurup kediyi kontrol etmeye yeterince önemsemedi. Her geçen saniyede daha da küçülüp zayıfladı. Ama bir araba hızla giden yolda durup kediyi kontrol etti. O onu güvenli bir yere götürdü. Yeni ailesi oldu. Bu yeni
Bu kadın kendini çok akıllı sanıyor. Kocasıyla küs olan bu kadar yatakta aralarına mesafe koymak için tuğla örüyor. Hiçbir şekilde kendisine dokunmasını ya da konuşmasını istemiyor.
Evet arkadaşlar.
Buna karşılık adam çok güzel bir fikir düşünüyor. Adamın yaptığını görünce şok olacaksınız. Erkeğin bu performansı sadece 3 beğeni almış. Yatağın diğer tarafına geçip kadının üstüne atlıyor. Bu kadın kendi
Abi fotoğraf çekelim diyoruz ama Altan diyor ki bu file benim taşımam.
Taşır mı taşımaz mı? Bence taşır Altan ya.
Altına kayalık mayalık dere bak beni bir oğlum bu fotoğrafı orada.
Evet arkadaşlar, evimiz mükemmel oldu. Ve arkadaşlar sürpriz dediğim şey ise şuydu.
Ses var mı? Ses var mı?
Yine kuvarsımızı alalım.
Bu kız annesi evde yokken bahçedeki çamurları eve getirmiş ve annesinin yatak odasına çamurdan bir tuvalet yapmış. Annesi ona bu ne diye sorunca bu tuvaleti kardeşim için yaptım. Sen gece uyurken yataktan kalkmakta zorlandığın için hemen yatak odasından çıkmadan kardeşinin tuvaletini yaptırırsın diye düşündüm demiş. Ve nasıl kullanılacağını annesine anlatmış. Peki sizce annesi bu kıza ne yapacak? Bu kız
Adam ve eşi akşam vakti evde otururken garajdan ses gelir ve bir de ne görsünler, maskeli iki hırsız garajı soyuyor. Eşi hemen adama haber verir ve adam vakit kaybetmeden polisi arar fakat polisler evin kapılarını kilitleyip sakince beklemelerini söyler. Çünkü tüm polis araçları meşguldür. Aradan biraz zaman geçer. Aynı adam polisi tekrar arayıp "Alo polis mi? Az önce bahsettiğim iki hırsızı vurdum" der ve aniden kapatır. 10 dakika sonra kapıda iki özel harekat, 4 polis aracı, bir de ambulans kapıda belirir ve hırsızları suçüstü yakalar. Polis telefonla arayan adamın yanına gider ve hani hırsızı vurmuştun der ve adam şöyle der: hani tüm arabalar meşguldü. Adam ve eşi.
Ve evet arkadaşlar, mükemmel bir ev oldu. Evet. Şimdi geldik Şevi'nin iğrenç bir evi var burada. Ay. İğrenç oldu. O yüzden arkadaşlar burayı kapkara yapacağım.
Bu çocukların annesi eve geldiğinde çocukların üstlerini siyah boyayla boyadığını ve evdeki tüm pamukları üstlerine yapıştırdıklarını görüyor. Çocuklar mahcup mahcup annelerine bakıyorlar ve abisi, kardeşim koyun olmak iste. Abisi, kardeşim koyun olmak istemişti, ben de onu kırmadım diyor. Annesi çocukların kulaklarından tutarak onları banyoya götürüyor ve çocukları sırayla duşa sokuyor. Peki sen böyle bir şey yapsan senin ailen sana kızar.
Evet arkadaşlar.
Bakın bu çocuk makineye birçok mermer koyuyor ki onları küçük parçalara öğütebilsin. Ancak bunların arasında ufacık bir taş görüyor ve onu çıkarıyor. Taş çok kirli olduğu için görünüşte hiç de iyi değil.
Evet arkadaşlar, güzel yaptık ya.
İşe yaramadığını fark eden suyun içinde iyice yıkamaya başlar. Bir süre sonra temizlendiğinde içinden
Ve arkadaşlar
ancak tek istediği sistem nedir?
artık tanıtım şeyi geldi.
Saç atlara yakışsa da çalışırken çok terliyorlar ve soğuk dönemlerde kışlık tüyleri giydikten sonra terlediklerinde tüyleri yapışıp kendiliğinden dökülemiyor. Bu yüzden de yaz ayları geldiğinde atın aşırı sıcak
Şöyle arkadaşlar yalnız benim evim vs Şevin'in evi arkadaşlar, birazcık tırsıyorum.
Bu yüzden atların zaman zaman kesilen tüyler bir ay bazı atların örtüğünde küçük bir bölge
Ve o zaman arkadaşlar ben gidiyorum, soruyorum. Acaba kim kazanıyor, kim kaybediyor? Umarım ben kaybetmem. Bu güzel evi de göndermem. O zaman birazdan görüşürüz.
Girdiğini söyledi.
Evet arkadaşlar, az önce şok olmadı. Çok tırsmıştım ve şundan dolayı puan kırdılar Şevin'den, kazandım arkadaşlar. Hem evim küçük olduğu için arkadaşlar, hem de havuzu büyük olduğu için. Şevin'in de havuzu var ama onunki çok küçük.
Kediniz onu yakalar.
3 iç dekorasyonlarını da gösterdim. Ve burada çok fazla her yer kaplı dediler. Bende ise en azından çıkacak bir yer olduğunu söylediler. Ve kazanan benim ya. Başka önemim var. O zaman arkadaşlar ben arkadaşlar düzeneyi kurup geliyorum. Ve evet arkadaşlar, hazırsanız Şevin'in yeri gidiyor arkadaşlar. Gidiyor. O da gidiyor. Ve arkadaşlar hazırsak asıl şeytanlığa geçiyoruz. Hazır mısınız? Ben çok çok hazırım. O zaman arkadaşlar her yere TNT yapacağız. Mükemmel olacak. Şevin arkadaşlar kaybetti. O arkadaşlar hesapladım. O 5 aldı. Ben de 8 aldım. Yani ben de düşüyorum aslında ama yani benimki en azından daha fazla.
O zaman arkadaşlar hazırsak başlıyoruz. Yayıma ben alev ekledim.
Efendim.
O zaman arkadaşlar geliyor.
Geliyorum.
Vallahi geliyor arkadaşlar. Ve evet. Şevin'in yer gitti. Bitti.
Yardım edecek bir şey var mı? Buraya taşıyacak bir şey var mı?
Bana meydan okuyamayacaktı Şevin. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonra görüşürüz. Bay bay.
Yer açacağız. Açacağız.